Uzak Şehir 41. Bölüm 2. Tanıtım. Boran'la Cihan arasındaki gizli savaş bu bölümde patlama noktasına gelirken Kaya ve İpek'in düğünü büyük bir krize dönüşüyor. Zerrin'in kaybolması tüm dengeleri bozuyor. Boran Kararan tarafıyla Ecmel'le yeniden işbirliğine giderken Kanada bağlantıları ve geçmişteki karanlık işleri ortaya dökülüyor. Cihan ise artık Boran'ı savunmuyor, yalnızca izliyor ve kardeşler arasında dönüşü olmayan bir hesaplaşma başlıyor. Alya Cihan boşanması bilinçli şekilde ertelenirken İpek hattı ilerideki büyük aile savaşının merkezine yerleşiyor. Zerrin uçağa binmeyecek, nikah da kıyılmayacak. Her şey büyük bir yüzleşmeye çıkıyor. Azem'i öldürenin Süleyman olmadığı netleşirken oklar Ecmel'e dönüyor ve Baybars cephesi hiç olmadığı kadar tehlikeli bir hal alıyor.